Muğla İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından yürütülen Su Kaynaklarının Balıklandırılması Projesi kapsamında Milas'ın Boğaziçi Mahallesi'nde balıklandırma etkinliği gerçekleştirildi. Etkinlikte öğrencilerin de katılımıyla 150 bin çipura ve 10 bin levrek yavrusu denizle buluşturuldu. Tarım ve Orman Bakanlığı Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürlüğü tarafından 2016 yılında başlatılan projeyle nesli tehlike altında olan türlerin korunması, zarar gören su ürünleri stoklarının desteklenmesi ve bilimsel temelli balıklandırma çalışmaları hedefleniyor. Etkinliğe katılan Milas Kaymakamı Mustafa Ünver Böke, “Boğaziçi Mahallemizde geleceğimiz olan çocuklarımızla birlikte 150 bin çipura ve 10 bin levrek yavrusunu denizde buluşturduk. Bu anlamlı etkinliğe katkı sunan tüm paydaşlara teşekkür ediyorum. Yürütülen çalışmalardan dolayı İl Tarım ve Orman Müdürlüğümüze ayrıca teşekkür ediyorum” dedi.